Arkadaşlar merhaba, GAP Kompresör Tools YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 ton hidrolik sistem liftimizin tanıtımını yapacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar liftimiz full elektrik kitlemelidir. Tam otomatik sistem diye geçiyor. 220 volt elektrikle çalışıyor. Şimdi enerjisini veriyoruz. Evet, liftimizin üzerinde bir adet pako şalterimiz bulunmakta. Bu şekilde açıyoruz. Burada elektriğin geldiğini gösteren göstergemiz var. Acil stop butonumuz, kaldırma butonumuz, kilit ve indirme butonumuz. Liftimizin 2 adet bu sütunda, 2 adet karşı sütunda elektrikli sistem kitlemeleri vardır. Bu şekilde kalkışı gerçekleşmekte. Liftimizi istediğimiz seviyeye kadar kaldırdığımız zaman kilit tuşuna basıyoruz. Kilide oturuyor. İşimiz bitti. İndirmek istediğimiz zaman da down tuşuyla inişi gerçekleşmekte. Evet arkadaşlar, 4 ton tam otomatik liftimizin hidrolik pompası ve motoru gördüğünüz gibi üst taraftadır. 9-10 litre yağ almaktadır. 2.3 3 HP bir motor gücüne sahip. Ayrıca arkadaşlar motorumuzda fan sistemi vardır. Kendisini çalışırken soğutacak. Bu da yanmaya karşı vesaire önlem amaçlı güzel bir sistem. Evet arkadaşlar, hidrolik liftimizin 2 adet pistonu bulunmakta. Bir adet bu sütunumuzda, bir adet de karşı sütunda pistonumuz var. Ayrıca GAPTOOLS liftlerimizde biz halat kalınlığımızı 12 milim yaptık. Bu çok büyük bir artımız bizim için. Halatımız ve pistonumuz bu şekilde çalışmakta. Evet arkadaşlar, GAPTOOLS liftlerinin bir açısından daha bahsedecek olursak, sütun altındaki montajladığımız taban kısmının 40 değil 50 santimlik bir genişliğe sahip olması ve bu çekim yaptığımız liftimizde biz taban şase kullandık. Bu taban şase olayı GAPTOOLS'un müşterilerine tanıdığı bir artıdır. Yarı otomatik ve tam otomatik liftlerde dileyen müşterilerimiz taban seçeneğini kullanacaktır. Tam otomatik ve yarı otomatiklerin şaseli ve şasesiz modelleri de mevcuttur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, liftimizin gövdesinde kolların kaymaması için sabitleme kilitleri bulunmakta. Çalışma mantığı da bu şekildedir. Bu şekilde kendini sabitleyip kaymayı engelleyecektir. Evet arkadaşlar, liftimizin kollarında 4 adet avandanlık bulunmakta. Burada söktüğünüz cıvataları, somunları vesaire buraya koymakla beraber kaybolmanın önüne geçersiniz. 4 adet ayarlanabilir kolbaşı bulunmakta. Ayrıca 4 adet uzatmamız her sette sizlere gelecek. Kullanımı da şu şekildedir. Uzatmamızı aldık. Daha yüksek araçları bu şekilde çok daha rahat alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, liftimizin GAPTOOLS tam otomatik liftimizin kolu 3 kademedir. Diğer kolumuz 2 kademedir. Bu tam otomatik liftlere has bir özelliktir. Evet arkadaşlar, GAPTOOLS liftlerimiz ayrıca sizler için kapı takozları bir değil 2 adet bulunmakta. Ana gövdeye montajladığımız kapı takozları sayesinde kapılar çok daha güvenli kalacak. Evet arkadaşlar, GAPTOOLS 4 ton hidrolik sistem liftimizin, tam otomatik liftimizin tanıtımını sizlere yapmaya çalıştık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de kalp atarsanız çok seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.